Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz kadın erkek unisex bereyi örüyoruz. Ben ip olarak Yarn Bee Soft and Silk markasını kullandım. Renk kodunu tam bilmiyorum ama rengi açık gri. Yani bayağı bir açık gri, öyle söyleyeyim. Beyaza yakın bir renk. Tatlı hoş bir tonu var. Tığım 4,5 milim. Siz de böyle 4,5-5 milimlik tığlarla örebileceğiniz bir ip seçerseniz bu model kalın iplerde daha güzel duruyor. Son olarak da kapatırken ihtiyacımız olacak bir iğnemiz var. Şöyle plastik iğnemiz olabilir, etamin iğnesi olabilir. Hangisi elinizde varsa, bir de tabii makasa ihtiyacımız var. Hazırsak ve abone olduysak hemen başlayalım. Evet, beremizin yapımına lastik kısmıyla başlıyoruz. Lastik kısmı içinde kaç tane trabzan yapmak istiyorsak, yani lastiğimizin eni, genişliği ne kadar olmasını istiyorsak o sayıda bir zincir çekelim. 9-10 yeterli olacağını düşünüyorum. Ben şöyle 9 tane çekeceğim hemen. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daha sonra 2 tane daha zincir çekiyorum. 10, 11. Yani siz istediğiniz trabzan sayısı artı 2 şeklinde hesaplayabilirsiniz kalınlığınızı. Hemen ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. Doladım, yana geçtim. İkili trabzan. Doladım, yana geçtim. İkili trabzan, sıra sonuna kadar ikili trabzan devam. Evet, tamamladım. Buradaki ilk zincirimi de sayıyorum. Onunla beraber 2, 4, 6, 8, 9 tane trabzanım olmuş oldu. Hemen 2 tane zincir çekiyorum. Eliniz çok sıkıysa siz bu zincir sayısını 3'e çıkarabilirsiniz. Doluyorum ipimi. Şu görmüş olduğumuz saç örgüsü şeklinin karşı tarafına batacağız. Yani ortadan battım, karşı tarafını alıyorum.
Örüyorum. Buna terim olarak blo diyoruz. Backlob'un kısaltılmış hali. Şu görmüş olduğunuz işte saç örgülerin ortasından batıp karşı tarafa alarak örüyoruz. İkili trabzanlarımıza bu şekilde devam ediyoruz. Zaten daha önce tığ işi bere yaptıysanız lastik kısmının da blolarla yapıldığını biliyorsunuzdur. Sıramın sonunda eğer bu sona batacak mıyım endişesi yaşarsanız burada sayın 2, 4, 6, 8 tane olmuş mesela. Benim bu sonuncuya batmam gerekiyor. Bu şekilde kendinizi teyit edebilirsiniz. Daha sonra yine 2 zincir döndürdüm. Doluyorum. Hop, bloya battım. Tüm lastiğimiz bu şekilde ilerliyor. Ölçünüzü kafanıza dolayarak belirleyebilirsiniz lastik bitiminde. Ya da bunu biraz böyle uzun ördükten sonra ikiye katlayarak kullandığınız herhangi bir berenin başka birine de yapıyorsanız o kişinin beresini ölçerek yapabilirsiniz. Sıra sayımızı bu şekilde belirliyoruz. Evet. Bloları da gördüğünüz gibi lastik görüntüsünü vermek için kullanıyoruz zaten. Şöyle birkaç sıra öreyim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ben mesela bu şapkayı babama yapıyorum. Onun başına ölçerek bitireceğim lastiğimi. Ben babama yapıyorum ama tabii yani ponpon takarak siz bayan beresine de dönüştürebilirsiniz. Ya ponpon takmadan da yani kadınlar da kullanabilir. Hiç fark etmez bence. İşte gördüğünüz gibi blolarımız buradaki çıkıntıları oluşturuyor. Bu da güzel bir lastik görüntüsünü vermek için kullanıyoruz.
Şimdilik bu kadar. Lastik sonunda gene görüşelim. Evet, şimdi ben lastik kısmını tamamladım. Şöyle ikiye katlanmış hali bu. Şu blolardan sayarsak şöyle ikişer ikişer 44 sıra var. Yani şöyle saydım ben. Şöyle 2, 4, 6 şeklinde bloları tutarak ikişer ikişer saydım. 44 tane sıram var. Bu tabi bir erkeğe göre. Siz kendi başınıza göre bunu ayarlayın. Hemen şimdi birleştirmesine geçelim. Şöyle ikiye katladık. Çeviriyorum. Hemen şu karşıya batıp bir ilmek kaydıracağım ki ipim şöyle öne gelsin. Evet. Daha sonra burayı sık iğneyle kapatıyoruz. Blo ya da filo yapmadan şuradan bir ilmeğimi alıyorum. Karşı tarafta denk gelen ilmeğimi alıyorum. Normal sık iğne. Buraya battık. Karşı tarafa battık. Sık iğne. Evet. Ben size göstermek için yavaş yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde birleştiriyoruz. Evet, şimdi birleştirmemizi yaptık. Bu tabi birleştirdiğimiz kısım içeride kalması gerekiyor. Şöyle çevirip iki zincir çekerek sıramıza geçiyorum. Bu sıramda ne yapıyorum? Komple bu çevresini, lastiğimizin çevresini ikili trabzanlarla dönüyorum. Her boşluğa batacağım. Şöyle göstereyim hemen. Şurada ilk boşluğum var. İkinci boşluğum. Buraya batıyorum. Yanına batıyorum. Hop, pardon, dolamadan girmişim. Bu şekilde her boşluğumuza ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Şimdi şöyle ben biraz ilerledim. Battığım yerleri de göstereyim ki hani kafa karışıklığı olmasın. Şimdi burada ilk deliğimize battık ya. Hemen arkasından şu bloğun bir öncesine batıyorum. Şurada şöyle yakından gösterelim. Bakın. Bu ilk battığım yer. Şurası zincirim zaten. Bu ilk battığım yer. Blodan önce bir tane batıyorum. Tam bloların üstüne bir tane batıyorum. Hemen sonra bir tane daha batıyorum. Blodan şu arada bir tane daha böyle çizgi var gördüğünüz gibi. Bu çizginin başına da batıyorum şuraya. Daha sonra yine blo öncesi blo, boşluk. Sonra şuraya batacağım. Şuradaki boşluğuma. Daha sonra buraya batacağım. Tekrar blo üstüne gelmiş oluyorum.
Umarım anlaşılır olmuştur. Yine takılırsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Şöyle iyice yakından da göstereyim ben. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu ilk trabzanım, birinci zincirim, bu ikinci trabzanım. Şurada blo çizgim var. Blo çizgimden hemen önce bir tane yapıyorum. Blo çizgimin üzerine yapıyorum. Sonrasında hemen blo çizgisinin bitimine yapıyorum. Şurada bir tane daha yine görmüş olduğunuz gibi çizgim var. Bunun üstüne yine blo öncesi tekrar bloğa denk geldi. Bu şekilde ilerliyoruz. Atlamamaya özen gösterelim. Sıramın sonuna geldim. Ne yapıyorum? Burada hani iki tane zincir çıkmıştık ya. O ikinci zincirin arasına batırdım tığımı. Şöyle ipimi çektim, kaydırdım. Böylelikle sıram bitmiş oldu. Hemen iki zincir, üst sırama çıktım. Artık modelimizin yapılışına başlıyoruz. İpimi doluyorum. Burada bu trabzanımın altından giriyorum. Yani trabzanımı almış oldum. Hop, ipimi geçirdim. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra ipimi aldım. Bu sefer trabzanımın arkasından giriyorum. Hop, ipimi çektim. Çekemedim, pardon. Tığımın önünden geçtim. İpimi çekemiyorum. Pardon. Şöyle hızlı çekin bari. Yavaş göstereceğim derken yapamadım. İkili trabzanımı yapıyorum. Şimdi tekrar gösterelim. Tığımı arkadan geçirdim. İkili trabzanımı yaptım. Daha sonra arkadan giriyorum. Tığım önde kalıyor. Trabzan arkada kalıyor. Hop, ipimi çekiyorum. İkili trabzan. Yani böyle bir tane arkasından, bir tane önünden geçerek modelimizi oluşturuyoruz. Önünden zorlanabilirsiniz. Çok normal. Ben bile zorlanıyorum yani. Ama belli bir süre sonra eliniz alışacaktır. Doluyorum. Aldım. Ördüm.
Doluyorum. Arkadan girdim. Trabzanımın önünden tekrar yapalım. İpimi çektim. Ördüm. Aldım. İkili trabzanımı yaptım. Arkadan aldık. Şurada diğer tarafa giriyorum yanlışlıkla. Evet. Gördüğünüz gibi böyle kabartmalı bir model oluşuyor. Biraz daha göstereyim çünkü çok kaçırdığım için faydalı olup olmadığını bilmiyorum. İnşallah düzgün çıkıyordur. Evet. Bir arkasından dolanıyorum. Bir de önünden dolanıyorum trabzanın. Bir arkasından, bir de önünden. Evet. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Evet, şimdi ben ilk sıramı bitirdim buradaki. Ne yapıyoruz? Yine klasik şu iki zincirimin tepesine batıyorum. Arasına batıyorum pardon. İlmek kaydırıyorum. İki zincirle üst sırama çıktım. Şöyle göstereyim sıramı. Gördüğünüz gibi böyle kabartmalı bir model. Bu da iç tarafı. Yani aynısının tersi zaten. Bu tarafta önde olanlar bu tarafta geride kalıyor. Hiçbir fark yok. İki tarafı da kullanabilirsiniz ama tabii bizim burası düz tarafımız. Şimdi üst sıramızda da aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi iki zincirle yukarı çıktım. Şu önde olanların arkasından dolandım. Geride olanların önünden dolandım. Yani aynı işlemi yapıyoruz. Geride ise geriden, önde ise önden dolanıyoruz. Evet, arkada hemen dolandım. Ördüm ikili trabzanımı, önde dolandım. Ördüm.
Dolandım. Ördüm. Artık tekniği oturtmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Daha fazla göstermeyeyim. Şimdi belli bir mesafeye kadar düz gideceğiz. Azaltma yapmadan. Sadece son 2 ya da 3 sıramızda azaltma yapacağız. Peki bunu nereye kadar yapacağız? Tabii başımızın ölçüsüne kadar. Ama hani genel olarak 24 santim, 25 santim o aralarda yetişkin boy oluyor. Şu lastikten sonrası için konuşuyorum. Lastikten itibaren yani. Çocuklar için de 19 santim yeterli oluyor tabii. Gene siz ölçerek yapın, garanti olsun. Yani net birine girecekse, ama tahmini bir şeyler yapıyorsanız bu şekilde. Şimdilik başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu şekilde düz şekilde azaltma ya da arttırma yapmadan ilerleyelim. Azaltma yapmadan hemen önce görüşelim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben eksiltme sıralarıma kadar geldim. Şimdi iki sıra eksiltmemizi yapacağız. Peki ne yapıyoruz? Hemen gösterelim. Şimdi yine en son ilmek kaydırmamızı yaptık. İki zincirle üst sırama geçiyorum. Hemen ipimi doladım. İlk trabzanımı ördüm. Şimdi daha sonra burada arkadan girip şu gerideki trabzanımızı örecektik. Bunu yapmıyoruz. Eksiltme sıramız olduğu için sadece şu öndeki kabartmalılara batıyoruz. Doladım. Buna batmıyorum. Hemen şu kabartmalıyı alıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. Bu sıramı da bitirdim. Hemen ilmek kaydırmamı yapıyorum. İki zincirle yeniden üst sırama geçtim. Bu sefer de yine kabartmalıları öreceğiz ama sadece birini öreceğiz, birini atlayacağız, birini öreceğiz, birini atlayacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Hemen doladım. Şu ilkini örelim. Doluyorum. Bu kabartmalıyı geçtim. Sonraki kabartmalıyı alıyorum. Ördüm. Aynı şekilde bir atladım. İkinciye ördüm. Atladım, diğerini ördüm. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gidiyoruz.
Sıramın sonuna geldim. Şöyle ilmeğimi kaydırıyorum. Siz eğer burası çok kısa veya delikli olduğunu düşünürseniz bir kabartma ör, bir kabartma örmeden önce iki ör bir atla, iki ör bir atla şeklinde de yapabilirsiniz. Evet, burada biraz böyle uzun bir parça bırakıyoruz ki bu deliğimizi kapatalım artık. Şöyle keselim ipimizi. Sanırım yeterli bu kadar. Şöyle plastik iğneleriniz varsa ya da etamineniz varsa o da olur. Ama ipimiz kalın olduğu için daha zor olacaktır geçirmek. Şu halkamızından içine de geçirelim. İyice sağlamlaşsın. Evet. Şimdi burada teller gibi bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan böyle çekerek büzüştüreceğiz. Şu sonuna da batalım. Evet. İğne biraz kalın <laughs> olduğu için geçmedi. Tamam, bunu iyice çekiyoruz. Gördüğünüz gibi deliğimiz kapandı. İçeri alıyorum iğnemi. İçeriden düğümleyeceğiz artık. İyice kapatalım. Daha sonra buralardan da yakın yerlerinden rastgele batarak düğümleri atalım.
Şöyle iyice dibine ittirelim ki deliğimiz tekrar açılmasın. Yani sıkı bir düğüm olsun. Bu işlemi birkaç defa yapmak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, iyice çektim. Şöyle sonuna da bir düğüm atayım güzelce. Sağlam olsun. Bir tane daha atalım biz. Garantiye alalım. Evet. Bu ipimizi de küçük bir parça kalacak şekilde kestik mi? Beremiz hazır. Yani gördüğünüz gibi yapılışı gayet kolay bir bere. Dediğim gibi ben babama yaptım. Yani erkek beresi de olabilir. Kadın beresi de olabilir. Hiçbir cinsiyet yok yani. <laughs> Gördüğünüz gibi gayet şık bir model. Yapan herkese kolay gelsin diyorum. Dediğim gibi yorumlarda sorularınız olursa sorabilirsiniz. Olabildiğince hızlı şekilde biz cevaplıyoruz. Bize abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için de beklemede kalın. Hoşça kalın.